Selamlar herkese. Yine mesai saatinde bir video açmış olduk ama umarım gelenler olur. Dostlar, geçen hafta biliyorsunuz düşmüştüm. Acilde alçı filan takmışlardı. Fakat alçının bu kırığı geçirmeyeceği anlaşıldı. Doktor computer tomografi, bilgisayarlı tomografiyi yaptıktan sonra dedi ki biz bunu ameliyat etmeliyiz dedi. Aslında biraz iyileşmişti yani, bir hafta içinde acısı azalmıştı. Fakat hastaneye gittik yani <laughs> ameliyat olmak için dün. Öyle yani, ameliyat olması lazım falan dedi. Handkirurgi diye bir şey var yani, el cerrahı burada. Türkiye'de de vardır %100. Çünkü zaten olması da gerek. Çünkü el denilen organ çok komplike bir organ. Çok binlerce, binlerce değil de onlarca onlarca şey var. Kemik var burada el içinde. Şurada iki tane kemik var. Bilekten birleşiyor altta. Parmaklar zaten kemik, bir sürü kemiklerden oluşuyor. Kıkırdak, kemik, tendon, mendon, kas. Bir sürü yani. El yani çok komplike bir organ. Aranızda doktor ya da fizik tedavi uzmanı falan varsa o zaten çok iyi biliyordur. Neyse. Benim tam bilekte kırık olduğu için bileğin ana kemiğinde radius fraktür diyorlar. Radius yani radius kemiğindeki kırık vardı. O kırığı tedavi etmek için dün ameliyat olduk. Full narkozla oldum yani. Ameliyatım ben bilmiyorum kaç saat sürdü. Belki bir saat falan sürmüştür. Ama narkozdan uyanmak falan derken tabii 3 saat sürdü toplamda. İyi geçti yani, <laughs> bir sıkıntım yok. Hatta şu anda ameliyata girmeden öncekinden sanki bir tık daha iyi. Ama tabii kıpırdattıkça ağrıyor. Fazla kıpırdatmamam lazım. Fazla oynatmamam gerekiyor. Çok geçmiş olsun diyorlar. Teşekkürler, sıkıntı yok. Benim burada anlatmak istediğim, Almanya'da olup hiç böyle bir olay başına gelmeyen varsa ya da Almanya'ya gelecek olanlar başına böyle bir şey gelirse nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini biraz anlatmam gerekiyor galiba. Çünkü ben biliyorsunuz kanalda bilgi veriyorum. Yoksa ben bunu geçmiş olsun diye de açmadım bu yayını. Sadece geçmiş olsun deyin diye açmadım yani. Teşekkür ederim dediğiniz için ama asıl nedenim Almanya'da böyle bir şey başınıza gelirse ne yapmanız gerektiği, nasıl bir yol izlemeniz gerektiği tecrübeyle sabit olarak anlatacağım size.
Şimdi dostlar, bir yeriniz kırıldıysa tabii ki ilk önce acile gidiyorsunuz. Ambulansla gitmenizde fayda var. Daha hızlı alırlar. Sarıyorlar, ediyorlar. Ertesi gün çok önemli. Ertesi gün hemen gidip ya bir klinikumdan ya bir hastaneden ya da yani bilgisayarlı tomografi olması çok önemli. Eğer o olursa ya da röntgen de olur ama komplike bir yer kırıldıysa bilgisayarlı tomografiyi mutlaka çektirmeniz gerekiyor. Onu çektirdikten sonra da hemen bir doktora göstermeniz gerekiyor. Yani oradaki bir doktordan randevu alın ya da hemen yandaki ilçeye gidin, oradaki bir klinikumdan, hastaneden randevu alın, gösterin. Bendeki hata şuydu. Ben bilgisayarlı tomografiyi çektirdikten hemen sonra bana randevu vermediler. Birkaç 4-5 gün sonraya verdiler randevuyu. Halbuki beklemeye gerek yoktu yani. Orada başka bir hastaneye gidip ya da daha yakındaki bir yan taraftaki ilçedeki klinikuma gidip orada belki gösterebilirdim. En azından 1-2 gün sonrasına gösterebilirdim. 3-4 gün beklemek yerine. Her halükarda yani ameliyat olacağı belliymiş yani. Aslında ben bilgisayarlı tomografiyi geçen hafta çektirdim. Doktora ancak çarşamba gittim. Perşembe günü de ameliyat oldum yani. Bir hafta beklemiş oldum tomografiden sonrası neredeyse. Yani gereksiz bir bekleme oldu. Durum bu şekilde. Bir de hastaneye gittikten sonra kartınızı filan okutuyorlar birkaç yerde. Hastaneye yatışınız yapılıyor. Hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. Yani buradaki hastane sadece dedi ki bana günlük 10 euro biz dedi bir bedel alıyoruz. Onaylıyor musunuz dedi. Onaylıyorum dedim. 10 euro nedir ki dedim ya. Yani özel hastane kıvamında neredeyse. Neredeyse diyorum çünkü tam da bir özel hastane gibi değil. Devlet hastanesi, özel hastane. Türkiye'dekileri düşünürsen odalar ikişer kişilik. Yaşlı bir amca vardı. Onun durumu da kötüydü ya yanımda. İnşallah iyileşir. Yani kan damarlarında tıkanıklık vardı galiba. Ayakları, elleri hep mosmordu. Neyse, odalar iki kişilik. Benim odada yaşlı bir amca vardı işte bu bahsettiğim. Başka ne var? Hastanenin koridorları filan tabii ki 1900 belki 90'larda yapılmış galiba hastane. Biraz eski gibi ama gayet ilgililer. Hemşireler olsun, yani hem oradaki hasta bakıcılar filan. Hiçbir şeyi eksik etmiyorlar, kötü davranmıyorlar, kibar davranıyorlar. Senin Almancanın süper olmadığını bilerek seninle anlaşılabilecek şekilde konuşuyorlar. Doktorlar da keza öyle. Vallahi çok güzeldi yani. Yani benim için iyi bir tecrübe <laughs> oldu. Ha, keşke hiç olmasaydı tabii ki. Keşke hiç olmasaydı çünkü bayağı bir kırık sonuçta. Acıyor filan, neyse. Ama durum bu şekilde yani. Bir gün bir yeriniz kırılır ederse Sağlık kartınız en önemli şey. Sigortanız. Sigorta kartınızı sokuyorlar makineye. Sizi hastaneye alıyorlar, ameliyat filan ediyorlar ve gönderiyorlar. İşin güzel yanı yani dediğim gibi yani oradan oraya sürüklemiyorlar çok da fazla. Yani ameliyat edilecekse ediliyor yani. Bana doktor ameliyat kararı aldıktan sonra yarın ediyoruz ameliyatını dedi. Sıkıntı yok dedi. Ben bir an düşündüm acaba yer var mıdır, yok mudur? Bu işlemler için mesela Türkiye'de gün bekleniyor ediyor filan ya. Öyle bir şey yok yani. Vallahi yarın ameliyatın hazır dedi, yapacağız dedi. Ertesi gün gittik olduk ameliyatı. Bir ertesi günde çıktım. Bir gece yattım hastanede. Geldim eve. Teşekkürler, geçmiş olsun diyenlere. Hastanede sıra bulamıyor insanlar. Şimdi şöyle buradan mı bahsediyorsun? Türkiye'den mi bilmiyorum da. Ha, Türkiye kötü bir halde. Türkiye'den bahsediyormuş. Valla Türkiye'de özel hastanelere yönlendirmeye çalışıyorlar herkesi. Özel hastanelerde güzel güzel paraları alıyor, ceplerine indiriyor. Yani benim aslında doktor tanıdıklar filan olsa böyle bol miktarda buraya bir hastane filan açsan güzel işler yürür yani. Burada doktorlar hastane açmalı buraya gelip. Öyle bir şey olsun. Öyle bir Türk doktorlar atılım yapabilir yani. Ama yani mükemmel paralar kazanıyordur filan diyemeyeceğim. Bilemiyorum yani. Sağlık sektörü burada da sıkıntıda. Nasıl söyleyeyim? Çünkü yaşlı nüfus çok fazla. Yaşlı nüfus fazla olduğu için hasta olan sayısı çalışandan daha fazla oluyor. Yaşlı nüfus fazla olunca. Yaşlılar biliyorsunuz onlar da düşüyor, kalkıyor. Çabuk hasta oluyor, çabuk hastaneye düşüyor. Ama bir yandan da sigorta primi ödemiyorlar. Çoğusu emekli. Yani emeklilik sistemleri Almanya'da da süper durumda değil. Sağlık sigortaları yani bu Krankenkasse deniyor burada. Bunlar gesetzlich Krankenkasselerin çoğusu zararda diye biliyorum. Bunlar zararda olduğu için de durum ne kadar daha idare ederler o konuda bir bilgim yok açıkçası. Ama <laughs> yani dünyada olduğu gibi burada da sağlık sistemi öyle süper durumda değil. Ama kişisel bazda edindiğim tecrübe yani devletin sağlık sigortası yani bu Krankenkasse en azından Burghausen'da ya da bu Altötting bu bölgede bizim için yeterli, genel iyi bir hizmeti veriyor. İşte bizim çocuğun da kemiği, kolu kırıldı. <laughs> İki yerden birden kırıldı geçen ay. Sonra benim kırıldı. Yani ameliyatlarımızı olduk. Başarılı. Yani bir sıkıntımız yok açıkçası.
Sertaç'cığım teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın. Doktorların meslek sigortası var. Ama bir hatada ne oluyor bilemiyorum. Hata yapmamak için temkinli davranıyorlardır. Aynen. Doktor temkinli davranıyor. Benim ameliyat kararını almak için de diğer başka bir doktorla görüştü. Sonra dedi ki ameliyat yapmamız lazım. Kemik kaymış dedi. Ameliyat olmadan düzgünce kaynamaz. Ameliyat yaptılar. 2 tane vida atmışlar içeri. Titanyum vida galiba. Öyle yani, durumumuz bu şekilde. Bir sıkıntımız yok. Çok sağ olun. Sigortanız, Almanya'da yaşayan herkesin sağlık sigortası olmak zorunda. Hatta ve hatta turist olarak bile gelseniz biliyorsunuz seyahat sigortası diye bir şey var. Mesela turist olarak geldiniz, burada düştünüz, kalktınız, o seyahat sigortasını kullanacaksınız. Ya da Türkiye'deki SGK denilen, ama aslında Türkiye'deki SGK ile buradaki Almanya sigortasının bir anlaşması var. Almanya'daki Krankenkasse'lerin. Aslında Türkiye'deki sigortanız buradaki hastane masrafını karşılar normalde. Ama vize vermiyor <laughs> Almanya. Kendini sağlama almak için Alman konsolosluğu genelde o SGK'ya güvenerek vize vermez. Ha, yeşil pasaportu olanlar buraya vizesiz gelebiliyor. Mesela onların başına bir şey gelse işte SGK'yı kullanarak, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alacakları numarayı kullanarak burada tedavi olabilirler. Öyle bir durum var. Ama asıl önemli olan bence seyahat sigortası. Bunu yaptırmak gerekiyor turist olarak geliyorsanız da. Ali İhsan'cığım teşekkürler. Ameliyattan sonra rahat ettik bu arada. Ameliyat daha iyi sonuç verdi. Çünkü kemiği tam yerine oturtturmuşlar ve vidalamışlar anladığım kadarıyla. Öyle olunca da daha iyi oldu. Evet, fazla da uzatmayayım. Sorunuz varsa cevaplarım. Benim durum iyi aslında. Konuşacak vaktim var. Ama bir sorunuz yoksa yayını kapatayım. Hastane tecrübelerim hakkında sorunuz olabilir. Yani neler yaptık ne. Hastaneye kendim gittim arabayla. Otomatik vites arabam var. Tek elle kullanabiliyorum. <laughs> Eşimin çok işi olduğu için, çocuklarla falan da uğraştığı için bugün de kendim geldim arabayla. Dün beni ziyarete geldiler. Öyle yani. Kaç dakika bekledin? Nerede kaç dakika bekledim? Ameliyatta mı kaç dakika bekledim? Bir yerde beklemedim yani. Ha, acilde kaç dakika bekledim? Acilde bir saat kadar bekledik ilk müdahaleden önce.
Acilde bir saat beklenmişti. Sonra randevumu aldım işte ertesi birkaç gün sonraya. Orada bilgisayarlı tomografi falan çekildi. Bilgisayarlı tomografiyi doktor birkaç gün yani 4-5 gün sonra gördü. O zaman ameliyat kararı oldu. Yani asıl sıkıntı yani burada tek sıkıntı şu: bilgisayarlı tomografiden sonra anında doktorun benim sonuçlara bakması gerekiyordu. Bilgisayarlı tomografi çekildikten 5-6 gün sonra baktı. Ondan sonra dedi ya dedi bu dedi ameliyat edilmesi lazım filan. Diğer doktora da sordu. Evet evet dediler. Ertesi günde ameliyat oldum yani. Bilgisayarlı tomografi sonucunu doktor gördükten ertesi günü ameliyata aldılar beni. İşleme alınması için işlemi hemen alıyorlar işte dediğim gibi acilde bir saat sonra filan alıyorlar. Benim de 20'lik dişim çekildi. Çekim sonrası çok ağrıdı, geçmiş olsun dedi. Atakancığım geçmiş olsun. Abi Türkiye'de IT sektöründe çalışmak ile Almanya'da çalışmanın farkları neler? Türkiye'de daha iyi. <laughs> Türkiye daha iyi. Ya yok şöyle. Eğer aslına bakarsanız bunun farkı şu. Farkı şirket oluşturur yani. IT sektöründe şirket ne kadar düzgün bir şirketse o şirket Türkiye'de de iyi şartlarda çalışırsın. Almanya'daki şirket düzgün değilse Almanya'da kötü şartlarda çalışırsın. Ama şirketini değiştirirsin Almanya'da. Düzgün bir şirkete geçersin ki çok fazla var düzgün şirket IT sektöründe. Güzel bir hayat yani kurarsın, çalışırsın, edersin. Ama şu anda ben Türkiye'de görüyorum ki her şey çok pahalı. Çok iyi bir maaş alman lazım Türkiye'de hayat standardını düzgün şey yapmak için. Almanya'da hayat standardı ortalama bir işçi de bir normal mühendis de yani normal düzgün bir yaşam kurabilecek şekilde. Ama Türkiye'de iyi bir yaşam için hele ki bir de çocuğun falan varsa çocuk okutuyorsan yandın bittin yani. Çok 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 iyi maaş almanız lazım. Hatta eşinin de çalışması lazım. Bir de Türkiye'de fazla mesai denilen maaşsız bir kavram var. Birçok şirket fazla mesai yaptırıp cumartesi falan çalıştırıyor. Yani öyle şeyler burada yok. IT sektöründe benim bildiğim kadarıyla cumartesileri hiç çalışılmıyor Almanya'da. Ama Türkiye'de bazı firmalar cumartesileri de çalışıyorlar. Yani en azından öğlene kadar filan geliyor, gelin çalışın diyorlar. O şekilde.
Böyle fark bu yani ne bileyim. Ama Türkiye'de yani bekarsan ve iyi bir şirkette güzel bir maaşla çalışıyorsan Almanya gelmeye değmez kesinlikle. Bu söylediklerim şartlar varsa yani bekarsan atıyorum güzel de bir maaşın varsa çocuğun yoksa ya da bekar değilsin evlisin ama çocuk yok. Çocuk okutma gibi bir derdin de yok. O zaman Türkiye'de bence gayet güzel yaşarsın yani. Bilmiyorum iyi bir maaşın varsa. Ha ben dersin ki sokakta silah atıyorlar, sokakta adam kesiyorlar, işte yorgun kurşuna denk gelmek istemiyorum, delinin biri beni kessin istemiyorum, saçma sapan insanlarla muhatap olmak istemiyorum. O başka bir mantık. O zaman tabii ki Avrupa'ya gelebilirsin. Avrupa'da da böyle şeyler oluyor ama çok çok daha az Türkiye'ye göre. Avrupa'da yani yaya geçidinde <laughs> en basit örnek arabalar duruyor. İşte ne bileyim trafik kazaları çok daha az. İnsana saygı çok daha fazla. Ne bileyim insan hayatına saygı. Bu tarz şeyler için bir medeniyet seviyesini yükseltmek istiyorsan o mantık başka bir mantık. Ama parasal açıdan dediğim gibi Türkiye'de çocuk okutmuyorsan ve iki kişi çalışıyorsanız belki de iyi geçinebiliyorsunuzdur da zaten. Hele ki IT sektöründe gayet iyi paralar alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Almanya'ya taşınarak eşiniz çocuklarına en doğru karar vermiş. Teşekkür ederim Atakancığım. Benim babam tam tersini yapıyor. Ya yapar tabii. Türkiye'de kalmak istiyor. Şimdi ben de Türkiye'ye dönmek istiyorum. Ama ne zaman bilmiyorum. Herhalde tam olarak Türkiye'ye hiç dönemeyeceğim. Bir 6 ay Türkiye'de kalacağım. 6 ay burada kalacağım. İleride yani çok ileriden bahsediyorum. 15-20 gün. 15-20 yıl sonra falan olur herhalde bu. Minimum 20 yıl ya. Nereden baksan. Çünkü emeklilik bizim için artık burada hayal gibi. Yapay zeka işlerimizi ele geçirirse belki malulen emekli oluruz. O ayrı bir konu. Neyse. Yayında zaten çok az kişi var bu arada. Kapatmak istiyorum. Vallahi soru yoksa. Abi peki müdahalede mülakatlarda fark var mı? Döneriz müdür hallederiz diyor. Gökhan yandan yandan bağlanma. <laughs> Hoş geldin. Gökhan bir sabit gelir bulursak döneriz ya aynen. Mülakatlarda fark var tabii ki. Burada çok daha spesifik sorular, işte düzgün sorular soruyorlar. Onları ama YouTube'da mutlaka bulursun bence. Yani YouTube'da IT mülakatlarını araştırırsan özellikle İngilizce Bulursun ama genelde şöyle oluyor. İlk önce seni bir insan kaynakları arar. Onunla görüşürsün. Sonra oranın işe gireceğin müdür kimse, müdürün olacak kişi kimse bir onunla görüşürsün. Sonra takımdaki bazı kişilerle görüşürsün. Teknik sorular sorarlar. Sonra tekrar insan kaynaklarıyla görüşürsün. O da insan kaynaklarının soracağı soruları sorar. Seni değerlendirmek için nasıl bir insan olduğunu, yani psikolojik açıdan, sosyolojik açıdan filan değerlendirir. Ondan sonra da birkaç hafta içinde karar verirler. O şekilde yani. Kısaca özet geçmiş olayım bu şekilde. Teşekkür ederim geçmiş olsun diyenlere. Yani onun için dediğim gibi geçmiş olsun deyin diye açmadım bu yayını. Bu yayını dostlar sadece ve sadece tecrübelerimi paylaşmak için açtım. Hastane tecrübelerimi. Hastaneye gidiyorsun, <laughs> ameliyat oluyorsun. Ertesi günde çıkıyorsun, geliyorsun. Kendim gittim, ameliyat oldum. Bir gece orada yattım. Kendim ayağa kalktım. Sonra da geldim arabaya. Gene arabayı kendim sürdüm. Yani bu elle nasıl sürdün diyeceksiniz. Elim tutuyor dostlar. Kötü durumda değil o kadar. Bakın çalışıyor. Zaten otomatik vites araba. Viteste hiçbir işim yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nereden kapatalım? Ha.